Başarılar diliyorum. Başkanım, bunları da artık size teslim ediyorum.
Tamam.
Bir teşekkür konuşması yapmasını istiyorum.
Alkışlar
Değerli büyüklerim, değerli hemşerilerim, değerli e, kardeşlerim, hepinizden Allah razı olsun.
Sana yakışır oğlum. Çalış. Vallahi çalış.
Ben şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Pek heyecanlanmazdım ama şimdi böyle e, seçim falan olunca insan otomatikman heyecanlanıyor.
Yatma yok başkan.
Gerçekten çok çok keyifli bir gün oldu. E, hepimiz kardeşçe e, bu işin nasıl ileri gideceğine dair hep beraber kararlar aldık. İnşallah bundan sonra yeni yönetim kurulumuzla beraber e, çok daha ilerlere, buraya dedik ya yapılacak işler diye, bu sadece bu duvarda kalacak yazı olmayacak inşallah. Bunları hep beraber üstesinden geleceğiz. Birlik beraberlik içinde, kardeşlik, muhabbet içinde birbirimize sevgi, saygı e, duyarak e, derneğimizi, köylülerimizi iyi noktalara getireceğiz inşallah. Beni her zaman eleştirebilirsiniz. Hiçbir şekilde alınmam. Bir yanlışımız falan olursa mutlaka söyleyin. Bu dernek hepimizin, hepimiz bir kenarından tutalım arkadaşlar.
Pardon, bir de bir şey söylüyorum ben. Yine arkadaşlar hep duysunlar. Bu Abdullah Demirkıran bize söz verdi. Abdullah Demirkıran Medya T V'de program yapıyor adam. Dedi ki dernek olarak benim yanıma geleceksiniz dedi kardeşim. Ben size arsa bağışlayacağım dedi. Sen dedin ya işte on beş milyar paramız var, yedi milyar paramız var.
Evet, gayrimenkul alımı hususunda.
yirmi milyarlık dedi yani bir şey alırsanız dedi iki yüz metrede ben size bağış yapacağım dedi.
Evet.
O arkadaşlar da duysunlar yani.
Evet, şimdi e, yani bunu yönetim kurulunda hep beraber değerlendireceğiz.
Söylesin arkadaşlar, buradakiler de duysun, topluluğu bulamayın her zaman.
Heyet oluşturacağız, ona göre hareket edeceğiz.
Nereden veriyor
Bunun
Gencay
arsayı?
dışında
Başkan, hemen yönetimi de bir çağıralım buraya.
Silivri tarafından abi. Al oradan bir tane, verirse adam bir tane.
ha evet, yönetimde
Yönetimi de bir çağıralım da.